Evet, benim değerli denizci dostlarım, sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün yine güzel bir koyumuza geldik, denizimize giriyoruz. Bildiğiniz gibi geçen videoda ben böyle ufak bir serzeniş yapmıştım. Bu birayla alakalı serzenişi özellikle yaptım çünkü kanala gelip böyle işte içki içmek haram falan diyen hacı hoca takımı vardı. Onların hepsi özellikle yorum yazdılar. O yorumların hepsini yazanların hepsini de ben engelledim ve tertemiz yaptım kanalımızı. Ondan sonra çünkü bu mahalle baskısına ben çok karşıyım arkadaşlar. İsteyen istediğini tabii ki de yapabilir. İsteyen ayran içer, isteyen kola içer ki kola sağlığa zararlı biliyorsunuz. Yani kola çok büyük şeker deposu. O yüzden de biz kola içmiyoruz arkadaşlar. Daha sağlıklı şeyler içiyoruz. Ondan sonra bazı arkadaşlar da demiş ki yani kardeşim hep böyle bakıyoruz Tuborg içiyorsun, Efes içiyorsun. Başka marka yok mu? Bugün o arkadaşlar için kendime özel buzların içinden gördüğünüz gibi Bomonti çıkartıyorum. Ondan sonra o arkadaşların sağlığına içiyorum arkadaşlar. Bunu da açayım ben. Gördüğünüz gibi Müjde Kaptan.
Bana karpuz var. Karpuz.
Müjdeye karpuz var.
Bana karpuz.
Abi buzların içinden çıkınca ayrı bir güzel oluyor. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi korkunu yen hayalini yaşa. Yok lan onu ben demiyordum. Onu Fahrettin diyor. Ben ne diyordum?
Bence senin ayarların kaydı.
Çok güzel. Ne yapıyorsun sen?
Balıkları yemliyorum.
Niye?
Oradaki balık tutana gitmesinler diye.
Balıkların canını mı kurtarıyorsun?
Evet.
Şurada balık tutuyorlar öyle mi?
Evet.
Belki onların karnı açtır, yemek için tutuyorlardır.
Hayır.
Ha?
Oradaki balıklar çok küçük. Buradaki balıklar yemek olacak balıklar değil ki.
Evet.
Zevkine öldürüyorlar balıkları. Ben sevmiyorum.
Avcılık zaten bir zevk değil bence. Gerizekalılık.
Avcılık öldürmenin sporu olmaz.
Öldürme sporu diye bir şeyi kabul etmiyoruz.
Öldürmek öldürmektir. Öldürmek diye bir şey kabul edilemez.
Evet. Eğer açsan kardeşim.
Ya mesela okyanusta olursun, denizde olursun, teknenle olursun, yemeğin stoğun sınırlıdır. O zaman tabii ki denizde yiyebileceğin balığı tutarsın yani. Ona bir şey diyemem çünkü o bir ihtiyaç. Ama şu anda karaya şurada yakın bir haldeyken burada gelip de olta atmak yani yenmeyecek kadar küçük balıkların yaşadığı koyda bana göre saçmalık yani.
Evet.
Yani işte balık tutmayı bir zevk olarak düşünüyorlar. O balıkların canının acıdığını ya da
Yani bir hayvanın ağzına kanca takıp damağına yukarıya doğru çırpınması ve onu ağzından bir zilyon tane iğneyi çıkartmanın bence hiçbir şekilde bir spor olabileceğini düşünmüyorum.
balıkların ağzını parçalaya yapar. Sonuçta onların da nasıl ki gözü varsa, onlar da koku alıyorsa yani bir sinir sistemleri var yani.
Aynen. Balıklar da koku alıyor. Zaten bunu bilim
Sinir sistemi olduğu için canı da acıyor.
tabii ki acıyor. Bilim ispatladı zaten balıkların koku aldığını, tanıma içgüdüleri olduğunu. Hepsini zaten bilim ispatladı.
Aynı zamanda ahtapotların da zeki olduğunu ve matematiksel problem çözebildiğini kanıtladılar.
Ahtapotları çok severim ben.
Ben de çok seviyorum ama işte onda salata yapıyorlar.
Ahtapotlar çok özel hayvanlar.
Evet, bir tane Netflix'te şimdi bir program var. Neydi? Ahtapot'tan öğrendiklerim mi? Öyle bir şey vardı.
Ya aslında Türkçe'ye biraz farklı çevirmişler. Benim ahtapot öğretmenim İngilizcesi ama Türkçe'ye daha farklı çevirmişler galiba, onu bilmiyorum.
İşte Ahtapot'tan öğrendiklerim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İzlemenizi tavsiye ederiz.
Ahtapot'tan öğrendiklerimi. Benim ahtapot öğretmenim İngilizcesi. Çok güzel, çok güzel bir belgesel. Ben tavsiye ederim yani. Ama tabii ki yani şey olmayan, merakı olmayanın veya yani bu tarz şeylere ilgi duymayan insanların canı sıkılabilir. Yani şey değil, yani böyle action olan falan bir şey değil. Sadece su altındaki ahtapotun bir adamla nasıl dostluk kurduğu falan vesaire onu anlatıyor. Gerçek bir hikaye. Çok güzel bence. Benim gibi ahtapotları çok sevenlerin <laughs> keyif alacağı ama ahtapotları yemek olarak görenlerin hiçbir şey anlamayacağı, sadece bu ne ya falan diyebileceği.
Hı?
Ne demiş Mevlana? Ne kadar anlatırsan anlat, karşındakinin anladığı kadardır diye. Öyle yani.
Biz mesela ıstakozların da kaynar suya atılıp ciyak ciyak bağırtılmasına karşıyız.
Onu zaten canlı yayında ben açık seçik belirtmiştim.
Öyle değil mi?
Yani istakozların o şekilde sunulması, yenilmesi, o deniz canlılarının tamamen işkence yani. Öyle bir şeyi asla kabul edemeyiz.
Evet. Yani bunun zaten bir sonraki aşaması Japonların pişirmeden balığı canlı canlı kese kese balıkta ha, palu canlı canlı kese kese yemeleri yani.
Halu! Halu pişirmeden. <laughs>
Ulan ne iğrenç videolardı onlar ya. Çinliler de küçük böyle bebek ahtapotları vıcık vıcık böyle ağızlarına atıyorlar daha canlıyken. Bu kadar salak bir saçma bir şey olamaz.
Ya Çinli, çok özür dilerim.
İğrenç.
Ama Çinliler bokun üstüne şeker eksem tatlı diye yiyecek bir millet yani.
Kesinlikle ben kesinlikle.
Nefret ediyorum onlardan.
Kesinlikle yani.
Al ırkçılıksa ırkçılık al.
Zaten bu koronavirüs zaten orada bir tane geri zekalının gitti bir yarasa yedi.
Ondan kardeşim ne yarasa pırasaya ya. Yarasa yedi diye biz burada şimdi koronavirüsle cebelleşiyoruz. İşte bu kadar çok hayvanların içinde ıncık cıncık olursan, her boku yersen işte böyle koronavirüslerle uğraşırsın. İşte maalesef adamlar hamam böceği bile yiyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Neyse, biz bu konuya nereden geldik? Avcılık konusundan geldik arkadaşlar. Ya avcılık olayını ben tasvip etmiyorum abi. Yani adam gidiyor mesela geyik avlıyor. Ulan zaten dünyada geyik kalmadı. Yani bitti yani, nesilleri tükendi hayvanların.
Kurtları avlıyorlar.
Kurtları avlıyor, geyik avlıyor, ayı avlıyor, domuz avlıyor, ne bulursa avlıyor yani. Bıldırcın avlıyor, onu bunu avlıyor. Ya kardeşim yani bitirdiniz bütün dünyadaki ne kadar hayvan varsa hepsi öldü gitti bitti ya.
Hayır zaten,
Nesli tükendi artık, yemeyin yeter artık ya.
hayır konu şu ki zaten ormanların gitgide yok edildiği, yeşilliklerin betonların arasında küçücük kaldığı bir dönemde yaşarken, bu hayvanlar yaşam savaşı verirken, yangınlarla mücadele ederken, yangınlarda yok olurken sen bir de gidiyorsun onun alanına giriyorsun. Ondan sonra onu öldürüyorsun. Öldürüyorsun. Ondan sonra avcılık ya bunun adı spor. Ama sonra şehirde ay köpek geldi, ay kedi geldi, bilmem ne diyorsunuz yani. Ben de buna sinir oluyorum. Hayvanların alanına gidiyorsunuz, ev yapıyorsunuz, AVM yapıyorsunuz, ağaçları kesiyorsunuz.
Sunuz diye konuşma. Bizim izleyicilerimiz arasında öyle insanlar yok.
Herkes üstüne alınabilir, bilmiyorum yani. Yapan zaten üstüne alınır, yapan üstüne alınmaz yani.
Bizim artık kanalımız çok elit bir izleyici kesimine kavuştu.
Bilemem. O zaman hayır, abone olmadan da izleyen çok insan var. Korsan izleyen insanlar da çok var.
Korsan izleyici.
<laughs> Aynen. Onlardan belki vardır. Dedim ya hani böyle ben böyle ortaya koyuyorum, isteyen üzerine alınır, isteyen üzerine alınmaz diye. İşte AVM yap, yak şeyleri, ormanları, otel yap, onu yap, bunu yap. Ondan sonra hayvanları isteme. Yok hayvanların yeri barınaklar bilmem ne diye mabadından böyle şeyler uydur. Hayvanların yeri nerede? O zaman insanın da yeri şey mağaralar. Ne yapalım? Mağaralarda resim çizerek mi yaşayalım biz de yani? Böyle bir saçmalık olabilir, böyle bir kafa yapısı olabilir mi? Bu dünya herkese ait.
Evet. Müjdeye bir dokun bin açtı. Ya şimdi şöyle.
Cahiller, çünkü cahillerden çok sıkıldım. O yüzden olabilir mi acaba?
Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada zoom yaparak size göstereyim. Şimdi mesela şurada evleri yaptıkları yerin üstü yeşil arazi. Ama buraya geliyorsun bak burası çorak arazi. Niye? Adam burayı özellikle yeşillendirmiyor. Çünkü burayı yeşillendirirse, oraya ağaç dikerse bir daha artık oraya ev yapamaz, otel yapamaz. Bak bu dağın ucuna doğru bakıyoruz şimdi. Bak şurayı görüyor musun? Bak oraya yapmış işte. Bak orayı kazmışlar, otel yapıyorlar şu anda.
Her yere otel, ev yapıyorlar ve her taraf, yani o görüntü, Bodrum'un o güzel görüntüsü artık böyle çok fazla ev, yani tepelere kadar ev, tepelere kadar beton artık yani çirkin bence yani. Ulan şuraya 3 tane palmiye dikin ya. Şuraya 3-5 tane ne bileyim ya da çam ağacı dikin yani. Şu çorak, her taraf çorak kurak. Yani böyle bir güzellik olmaz ki. Çorak arazi. Ben de daha çok yeşillendirilmesi taraftarıyım her yerin. Yeşillendikçe de zaten hayvanlara da barınacak yer çıkıyor. Böylece daha çok hayvana yardımcı olmuş oluyoruz. Ya işte böyle. Biz doğayı ve hayvanları seviyoruz arkadaşlar.
Doğayı ve hayvanları seviyoruz, saygı duyuyoruz. Çünkü yaşamsal bir bütün.
Evet. Yani bugün dünyadan bütün arıları kaldırırsanız artık dünyada yaşamı yok edersiniz yani.
Zaten Einstein söylemiş böyle bir şeyi.
Çiçekler.
Dünyadaki arı nüfusunun yok olduğu gün dünyanın son bulacağı gündür diye Einstein'ın bir sözü var. Bunun haricinde
Ama insanları kaldırırsan dünyadan, dünya yaşanacak yani.
koronada gördük. Betonun içinden ağaçlar yeşermeye başladı insanlar ayak basmadığı zaman.
Evet. Yani insanlar bir koronada evlerine kapandı. Boğaz Köprüsü'nün altından yunuslar geçmeye başladı. Yani hayvanlara yaşayacak yer bırakmadık arkadaşlar.
Artı şöyle bir şey var ki bu <clears throat> Çinliler için söylüyorum. Çinliler bir köydeki bütün köpekleri 1940'larda mı 30'larda mı atmayayım şimdi sallamayayım ama o kadar eski zamanlarda yok ediyorlar. Ondan sonra bütün köyde veba salgını oluyor.
Sadece o değil ki, bu salaklar bir zaman şey yapmışlar. Serçelerin hepsini telef etmişler. 4000 tane serçeyi öldürüyorlar. Tarlalara zarar veriyor diye. Serçeleri öldürdükten sonra bir bakıyorlar ki ertesi sene daha az mahsul alıyorlar. Meğersem serçeler o tarladaki bitkilerin üstüne gelen böcekleri yedikleri için o serçeler gittiği zaman böcek basıyor ve bitkiler daha fazla telef oluyorlar. O yüzden de gidiyorlar Rusya'dan sonra tekrar serçe ithal ediyorlar.
Buyurun.
4000 serçede 4000 mi 40 bin mi ne serçe öldüğüyle kalıyor yani. Şapşal herifler işte yani. Dünyanın bütün ekosistemin bütün her şeyini bozuyorlar. Bugün bir bakıyorsun ondan sonra küresel ısınmaydı, şuydu buydu. Yani plastik atıklardı falan filan. Mahvettik. Bütün dünyayı insanlık mahvediyor maalesef ki.
Ha yani bu şeyde de bu arada Bodrum'da da aynı şey geçerli.
Tabii canım.
Her yeri ağaçları kes, otel yap, ağaçları kes, şunu yap, ağaçları kes, site yap, bilmem ne yap. Sonra ne oluyor? Bir yağmur yağıyor, her yer su basıyor. Nuh'un gemisini görüyorlar ondan sonra burada.
Ya burada dere yataklarına bile ev yapmışlar arkadaşlar. Ondan sonra dere yatağına ev yapmak nedir ya? Ya belli oranın dere yatağı oldu zaten. Neyse.
Ya biz böyle dertliyiz işte yani. Doğanın daha korunmasını, daha çok insanların duyarlı olmasını istiyoruz tabii ki.
Ya bıktık yangınlardan artık, yangın haberi almaktan yorulduk yani.
Tabii her yer yanıyor. Şu anda her yer yanıyor.
Yorulduk.
Antalya'da da yangın vardı en son. Kaliforniya'da yanıyor. Lan bütün dünyadaki bütün ağaçlar gidiyor yani.
Avustralya yandı şu anda zaten.
Mahvettik dünyayı. Yani biz herhalde tahmin ediyorum ki kendi sonumuzu yani 200 sene içinde herhalde bütün dünyayı çok acayip yaşanmaz bir hale getireceğiz.
Kaliforniya yanıyor.
Sonra hep beraber insanlık yok olacak. Zaten başladı yani bu koronayla falan. Bugün korona çıktı, yarın Ebola çıkacak, yarın başka bir şey çıkacak. Ya biz de herhalde hak ettiğimizi yaşıyoruz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum.
Geçen bu Avustralya yangın olduğu zaman ben Avustralyalı bir arkadaşımla konuşmuştum ve yangın için çok üzgün olduğumu söylemiştim. O da şey dedi, evet biz de çok üzgünüz ama hükümet bunun içinde de hiçbir şey yapmıyor. İnsanlar çok umursamaz, sadece bakıyorlar ve vah vah öyle mi diyorlar ve hiçbir şey yapmıyorlar. Onun için o mesela bir Avustralya vatandaşı olarak hükümetinin bu konuda çok ihmalkar davrandığını, insanların çok ihmalkar davrandığını, çok boş veren tipler olduğunu bana söylemişti. Ama sonuçta bu Avustralya'da olsa bile dediğim gibi bu ekolojik denge olduğu için ve hepsi bir halka, bir zincirin halkaları olduğu için dönüşte sonuçta günün sonunda bütün dünyayı etkiliyor.
Evet. Evet arkadaşlar, ne olur sizler de biraz duyarlı olun. Yani çevreye karşı, işte hayvanların yaşam haklarına ve aynı zamanda tabii bitkilerin de yani bak kurak çorak olduğumuz zaman gördüğünüz gibi eskiden bizim bir tuz gölümüz vardı. Artık tuz gölü diye bir şey kalmadı. Artık sadece tuz kaldı. Göl diye bir şey kalmadı. Nasıl öyleyse aynı şekilde Türkiye'nin her yeri çölleşmeye de başladı. Böyle gidersek böyle çöl ikliminde yaşayacağız. Fark ettiyseniz artık Türkiye'de hortumlar çıkmaya başladı. Geçen gün işte Amerika'da bir günde 30 derece birden sıcaklık düştü. Kar yağdı falan. Ya böyle şeyler daha çok olmaya. Ya bunların hepsi kıyamet alameti işte yani. Kendi kıyametimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.
Bu arada <laughs> Aşkın demiş ki birçok insanı saydın ama beni saymadın, beni nasıl unutursun? İzmir'den Aşkın. Evet yani nasıl olabilir böyle bir şey? Selamlar sana da, sevgiler.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz ya. Yani çok güzel bir ekibimiz oldu. İyi ki varsınız. Evet, hepiniz hoşça kalın.
Bay bay.